Hoş geldiniz. Bugün yine sağlığımızla ilgili çok önemli bir konuya odaklanıyoruz. Servisit. Op, Doktor Hakan Kılavuz'un sizler için hazırladığı değerli bilgilerle bu konuyu aydınlatacağız. Hani rahim ağzı iltihabı diye de geçer ya, e, tam olarak nedir, neden olur, belirtileri neler ve tabii ki tedavisi nasıl yapılıyor? Tüm bunlara Doktor Kılavuz'un notları eşliğinde e, hep birlikte bakacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Amacımız burada en doğru bilgiyi en anlaşılır şekilde size sunmak ve hani bu konudaki farkındalığınızı biraz daha arttırmak.
Harika. O zaman en temelden alalım. Rahim ağzı yani serviks tam olarak vücudumuzun neresinde bulunuyor ve servisit dediğimizde ne anlamalıyız?
Şöyle tarif edeyim, rahim ağzı rahmin vajinaya doğru açılan e, en alt kısmı aslında. Hani bir geçiş bölgesi gibi düşünün. Servisit ise işte bu bölgenin yani rahim ağzının iltihaplanması veya bir şekilde şey e, tahriş olması durumu.
Anladım, bir tür iltihaplanma yani. Peki neden oluyor bu iltihap? Doktor Kılavuz'un belirttiği en yaygın sebepler neler? Sadece enfeksiyon mu sebep oluyor?
İşte burası önemli. Ee, evet, çoğunlukla işin içinde cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar yani C Y B E'ler var. Özellikle klamidya ve gonore yani bel soğukluğu dediğimiz durumlar başı çekiyor.
Hı hı.
Ama tabii herpes virüsü ya da Mycoplasma genitalium gibi başka mikroorganizmalar da e, rol oynayabiliyor. Hatta bazen vajinadaki bir enfeksiyon, diyelim bakteriyel vajinozis veya trikomonas, yukarıya doğru ilerleyip rahim ağzını da etkileyebiliyor.
Peki enfeksiyon dışı sebepler?
Evet, o da var. Yani her servisit enfeksiyon kaynaklı değil. Mesela e, vajinada unutulan bir tampon, diyafram gibi yabancı cisimler tahrişe yol açabilir. Ya da kullanılan bazı vajinal duşlar, doğum kontrolü için kullanılan kremler, köpükler içindeki kimyasallar.
Hatta alerjiler bile olabilir mi?
Kesinlikle. Mesela latex alerjisi olan birinde prezervatif kullanımı bile rahim ağzında bir reaksiyona yani servisite neden olabilir. Özellikle de uzun süredir devam eden yani kronik servisitlerde altta yatan neden genellikle bir enfeksiyon olmuyor.
Bu gerçekten dikkat çekici bir ayrım. Peki vücudumuz bize nasıl işaret veriyor? Servisitin belirtileri var mı? Varsa neler? Nelere dikkat etmek lazım?
İşte işin biraz da eee, kafa karıştırıcı yanı bu.
Servisit bazen tamamen sessiz seyredebilir. Yani hiçbir belirti vermeyebilir.
Aa, bu çok önemli.
Evet, bu yüzden düzenli jinekolojik kontroller çok değerli. Ama belirti verdiği zamanlarda en sık gördüklerimiz şunlar. Normalden farklı bir vajinal akıntı. Rengi değişmiş olabilir, sarı, yeşil gibi ya da kötü kokulu, iltihaplı bir görünümde olabilir.
Başka?
Adet dönemleri dışında veya özellikle cinsel ilişki sonrası beklenmedik kanamalar, lekelenmeler olabilir. Bazı kadınlarda ilişki sırasında ağrı da görülebiliyor.
Hmm, anladım. Yani belirti olmasa bile risk var. Peki bu tür şüpheler olduğunda ya da rutin kontrolde doktor tanıyı nasıl koyuyor?
Tabii ki bu belirtilerden herhangi biri varsa mutlaka bir hekime başvurmak gerekiyor. Doktorunuz öncelikle detaylı bir e, pelvik muayene yapacaktır.
Pelvik muayene.
Evet, bu muayene sırasında spekulum dediğimiz bir aletle vajina duvarlarının nazikçe aralayıp rahim ağzını doğrudan gözlemler. Orada bir kızarıklık, şişlik var mı, akıntı geliyor mu, dokunmakla kolayca kanıyor mu bunlara bakar.
Hı hı.
Ve en önemlisi rahim ağzından pamuklu bir çubukla yani sürüntü çubuğuyla bir örnek alır. Bu örnek de enfeksiyon var mı, varsa hangi mikrop sebep olmuş anlamak için laboratuvara gönderilir.
Anlaşıldı. Diyelim ki tanı kondu. Tedavi süreci nasıl işliyor?
Doktor Kılavuz'un yaklaşımı da genelde şöyle oluyor. Servisitin en sık nedenleri klamidya ve gonore olduğu için doktorlar çoğu zaman test sonuçlarını beklemeden bu iki enfeksiyona yönelik bir antibiyotik tedavisine başlayabilirler.
Hemen yani.
Evet, çünkü erken tedavi önemli. Enfeksiyonun yukarıya rahme ve tüplere yayılmasını önlemek için. Tedavi genellikle ağızdan alınan haplarla oluyor. Bazen de tek doz bir enjeksiyon yeterli olabiliyor. Eğer sebep herpes virüsü ise o zaman antiviral ilaçlar devreye giriyor. Ama şunu bilmek lazım, antiviraller virüsü tamamen yok etmiyor, sadece baskılıyor, kontrol altına alıyor. Tabii ki laboratuvar sonucu geldiğinde tedavi tam olarak saptanan nedene göre şekilleniyor.
Tedavi sırasında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Kesinlikle cinsel ilişkiden kaçınmak gerekiyor tedavi bitene kadar. Ve eğer sebep cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyonsa bu çok önemli. Partnerin de mutlaka e, test edilmesi ve gerekiyorsa onun da tedavi olması şart.
Yoksa tekrar bulaşma riski var, değil mi?
Aynen öyle. Bir kısır döngüye girebilir. Hatta tedavinin işe yarayıp yaramadığını görmek için genellikle tedaviden üç ila altı ay sonra tekrar test yapılması öneriliyor.
Peki, bu durumdan korunmak için neler yapabiliriz? Önleyici adımlar var mı?
Servisiti yüzde yüz önlemek belki mümkün değil ama riski azaltacak şeyler var tabii.
Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara bağlı servisiti önlemede en etkili yöntemlerden biri, e, tek eşli bir cinsel yaşam sürdürmek. Bir diğeri de özellikle yeni veya birden fazla partnerle ilişki durumunda mutlaka kondom kullanmak. Bu riski belirgin şekilde azaltıyor.
Çok net anlattınız, teşekkürler. Op, Doktor Hakan Kılavuz'un derlediği bu bilgilerle servisit konusunu oldukça iyi kavradık sanırım. Özellikle belirti vermeden ilerleyebilmesi, düzenli kontrollerin ve şüphe anında doktora başvurmanın ne kadar kritik olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Ve unutmamak lazım, hani basit bir iltihap gibi görünse de tedavi edilmeyen servisit, özellikle enfeksiyona bağlıysa daha ciddi sorunlara kapı aralayabilir. Enfeksiyon yukarıya, rahme, tüplere yayılabilir ve pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz P I D tablosuna yol açabilir.
Bu da sanırım uzun vadede daha ciddi sonuçlar doğurabilir.
Maalesef evet, kronik ağrılara, hatta kısırlığa bile neden olabilir. O yüzden şüpheli bir durumda beklememek, rutin kontrolleri aksatmamak gerçekten çok ama çok önemli. Sağlığınız için değerli bir yatırım bu.
Evet, bu gerçekten akılda tutulması gereken bir uyarı. Peki dinlerken aklınıza şu soru geldi mi? Acaba sürekli tekrarlayan ya da gözden kaçıp uzun süre tedavi edilmeyen bir servisit durumu ileride doğurganlık üzerinde kalıcı bir etki yaratabilir mi? Belki de bir sonraki merakınız işte bu konuyu biraz daha deşmek olur. Sağlıkla kalın.